Herkese merhabalar. Bugün bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için neler yapabiliriz? Hangi besinler ve vitamin, mineraller bu anlamda bizim için önemli? Bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz şu an dünyada salgın olan hastalıktan korunmak için bağışıklık sistemimizin güçlü olması çok önemli. Ee, bağışıklık sistemi için de en önemli vitaminlerden birisi D vitamini. D vitamini normalde bizim için en iyi kaynak güneş ışınları. Ee, ama güneş ışınlarından şu mevsimde çok fazla yararlanamadığımız için mutlaka D vitamini takviye olarak alınmasını öneriyoruz. Ve mutlaka D vitamini seviyelerinize de baktırın. Eksikliğiniz varsa tamamlayın. Bu bağışıklık sistemi için önemli. Besinlerin hangilerine D vitamini bulunuyor? Balık ve yumurtada D vitamini bulunuyor. Çok az besinde bulunuyor ve zaten bunlar da eser miktarda bulunuyor. Yani siz her gün balık da yeseniz, her gün yumurta da yeseniz D vitamini seviyeniz tamamlanmaz. O yüzden mutlaka takviye olarak almanızı önerdiğimiz vitaminlerden birisi. Bunun dışında en önemli vitaminlerden birisi C vitamini. C vitamini kaynaklarını hepimiz biliyoruz artık, öğrendik. Zaten hastalandığımızda sürekli portakal, mandalinaya elimiz gider. Ee, evet, C vitamininin en iyi kaynaklarından birisidir. Portakal, mandalina, turunçgiller diyelim daha doğrusu, greyfurt, limon, bunlar da hepsi bu gruba giriyor. Bunun dışında yeşil yapraklı sebzeler C vitamininden zengindir ve C vitamininden zengin olan bir içecek var, o da kuşburnu. Ee, kuşburnu günlük iki fincan tüketmeniz günlük C, C vitamini e, ihtiyacınız karşılanmasında yeterli oluyor. Portakal, mandalina da oturup bir kilo yemeyin. <laughs> Çünkü C vitamini ihtiyacınızı karşılamak için, günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılamak için iki portakal sizin için yeterli. Zaten bir kilo yediğiniz zaman C vitamini idrarla atılan bir vitamin. Zaten aldığınız fazla C vitamini depolanmıyor, atılıyor. O yüzden boşu boşuna oturup bir kilo mandalina, bir kilo portakal yemenin bir anlamı yok. Bunun dışında e, vitaminler için en önemlisi D ve C vitamini. Minerallerden de en önemlisi çinko. Çinko yine bağışıklık sistemini güçlendiren bir mineral. E, hangi besinlerde bulunuyor? Çinko hindi etinde, kuzu etinde. Bunun dışında yağlı tohumlardan e, kajuda bulunuyor, yer fıstığında bulunuyor ve yine kabak çekirdeği de e, çinkodan zengin besinler arasında bulunuyor. Bir de zaten biz bağışıklık deyince aklımıza gelen temel bir besin var. O da sarımsak. Yine herkesin aklına geliyordur illaki. Sarımsak e, vücuttaki antikor üretimini destekliyor. Antikorlar zaten vücudumuzun savunma mekanizmasını oluşturduğu için yine bağışıklık sistemimizin güçlenmesine yardımcı oluyor. Sarımsak da içinde bulunan kükürtlü bileşenler sayesinde bu e, işlemi yapıyor ve sistemimizi, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Yine bağışıklık sistemimizi güçlendiren ve aklınıza gelen besinlerden zencefil. Zencefil de içerdiği fitokimyasallar sayesinde bağışıklık sistemimizin güçlenmesini sağlıyor.
Tabii zencefilin yanında hemen aklımıza bal geliyor. Bal, evet, bağışıklık sistemimizi güçlendiren besinlerden ama gerçek olduğuna da emin olmamız lazım. Ee, bu yüzden yani bilmediğiniz balları tercih etmeyin. Ve propolis'ten de bahsedeyim, baldan bahsetmişken. Ee, propolis de yine arıların çiçeklerden topladığı anti, e, antioksidan oranları yüksek maddelerden oluşuyor. Antioksidan oranı yüksek maddelerden oluşuyor. Bu yüzden bu da bağışıklık sistemi için önemli. Yalnız biraz propolis'e dikkat etmek lazım. Birçok bitkiden e, toplanıldığı için alerji riski yüksek olabilir. Bunların yanı sıra başka önemli besinler hangileri ya da içeceklerden bahsedeyim. Ee, ekinezya. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonunda biz ekinezyadan e, faydalanıyoruz. Bu anlamda kullanabilirsiniz. Ve ada çayı. Ada çayı da yine e, vücuttaki antikor sayısının artmasına yardımcı olan bir e, bitki çayı. Yalnız ada çayının tüketimi önemli. Hamileler kesinlikle tüketmemeli. E, diğer bireyler de on dakikayı geçmiş ada çayı demleme süresini, yani demleme süresinin on dakika, on dakikayı geçmemesi gerekiyor. Eğer on dakikayı geçmişse o ada çayı artık çöp, toksik etki oluşturur. O yüzden e, tüketmeyin. Ama on dakikayı geçmeden taze bir şekilde yaptığınız ada çayı yine e, bağışıklık sisteminizi güçlendirecektir. E, bir de kuşburnundan bahsetmiştim. Hem C vitamininden zengin hem de yine bitki çayı olarak da kullanabileceğiniz kalorisi de olmayan bir bitki çayı. E, C vitamini oranı da oldukça yüksek. Bu anlamda da bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Bunların yanı sıra probiyotikler önemli bağışıklık sistemi için. Probiyotikleri biz takviye olarak alabiliyoruz. Probiyotikler bağırsakta bulunan yararlı bakteriler demek. Ee, bir de prebiyotikler, probiyotikler var. Bunları da besinlerden alabiliyoruz. Hangi besinler? Kefir, e, turşu gibi fermente besinler probiyotik içeriyorlar. Bunlar da probiyotiklerin, yani yararlı bakterilerin besin kaynakları. E, yararlı bakterilerin besin kaynaklarında günlük hayatımızda yer verelim ki bakterilerin sayısı artabilsin, yararlı bakterilerin sayısı. Evet ve tabii ki her şeyde olduğu gibi en önemli şeylerden birisi su. Vücuttaki bütün sistemin çalışması için suya ihtiyacı var vücudumuzun. Tabii ki bağışıklık sisteminin çalışması için de, güçlenmesi için de en önemli besin maddelerden birisi su. Mutlaka günlük iki buçuk üç litre suyunuzu tüketmeye çalışın. Kış aylarında su tüketimi oldukça düşüyor çünkü. Ee, ve bir de uykudan bahsedeceğim. Yine kaliteli uyku da güçlü bağışıklığın e, en önemli e, maddelerinden birisi. Mutlaka günlük sekiz saat uykunuzu uyumaya çalışın ki vücut güne sağlam, dinç, daha güçlü bağışıklıkla uyansın. Bu hafta bağışıklık sisteminden bahsettik. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için hangi besinler, hangi vitamin, mineraller önemlidir bundan bahsettik. Başka bir gün, başka bir konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.